Tolga Pamir Türkiye'nin kuzeydoğu ucundaki Hopa'dan Karadeniz'e açıldı. Sporcu motor çalıştırmadan iki hafta içinde bin beş yüz deniz mili giderek güneyde İskenderun limanına ulaşacak. Bu sayede yelkenli Türkiye turu rekoru belirlenecek.
Yelkenle iç denizlerden okyanuslara kadar birçok noktayı aştı. Şimdi Türkiye turu rekoru peşinde. Açık deniz yelken sporcusu Tolga Pamir, Türkiye Yelken Federasyonu'nun başlattığı projede hedef büyüttü. sekiz ay süren hazırlığın ardından Artvin'in Hopa ilçesinden demir aldı.
Türkiye'nin en kuzeyinden en güneyine yaklaşık bin beş yüz deniz milini hiç durmadan tek başına yelken gücüyle aşarak Türkiye turu rekorunu belirlemiş olacak.
Denizlerimizi tek başına aş- aşması e, önemli bir etkinlik. E, İlki başaracak, ilki yapacak. E, Bundan sonraki yelkenci sporculara da bir aslında örnek olacak.
Türkiye'de ilk kez kesintisiz geçilecek rota İskenderun limanında son bulacak.
Böyle projelerin burada da gerçekleştirebildiğini, bu tip e, yelken sporunun bu zengin e, coğrafya yapıyı da gerçekten büyük yer al- alabileceğini aslında kanıtlamak istiyorum.
kırk altı yaşındaki sporcu, denizlerin Everest'i diye adlandırılan Vendée Globe'da otuz bin deniz mili aşarak bayrağımızı dalgalandırmak istiyor.
Yaklaşık doksan gün süren bir yarış ve şu ana kadar bunu gerçekleştirmiş dünya ülkesi on altı. Ben de on yedinci ülke ülkemiz olarak Türk bayrağını taşıyaraktan bu yarışı gerçekleştirmeyi hedefliyorum iki bin yirmi dört yılında.
Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz'i dolaşan rotanın dokuz ile on üç günde tamamlanması hedefleniyor. Yelkenli karaya yanaştığı anda Türkiye turu rekoru da belirlenecek.
Gün sonunda bu gece de veda vakti geldi. Yarın yine aynı saatte saatler biri gösterdiğinde T R T Haber ekranlarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.